Aa, ayrola be Ferhat. Ne bavulu onlar?
Beter'in nişanlısı Manolya ile Abdi dedenin bavulları. Onlar taksiden indi geliyorlar.
Beter nişanlısına kavuştu diye sevindi mi?
<laughs> Ne demezsin nene, öyle çok sevindi ki. Yani şeytan görmüş gibi arkasına bakmadan tüydü be.
Aa, niye be?
<laughs> Görürsün şimdi.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Şimdi anladım niye kaçtın abi.
Gayet iyi anladım.
Ya.
Hoş geldiniz Abdi Ağa.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun.
Buyurun buyurun.
Buyurun. Buyurun.
Geç geç. <laughs> Ay.
Uy.
Kusura bakmayın. Çekyat biraz bozuktur da.
Benim hayırsız Beter. Beter nerede?
Anam Beter'in nişanlısı Manolya gelmiş, nerededir?
Oturuyorlar canım.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kız hangisi Manolya bunların? Oğlum ikisinde de bıyık vardır.
Ya kızım sus ya, ayıp ya.
Kız bu karı bıyık koymuş, ayıp değildi. Ben bıyıklı olduğunu söyledim diye mi ayıp oluyor?
Ay hakikaten çok çirkin bir şeymiş be.
Kız senin bıyıklı halin işte, bak da gör.
Ne konuşuyorsunuz orada fısır fısır?
Anam şey diyordum Abdi ya. Maşallah Manolya Bey de yani şey... Manolya Hanım da baya güzelmiş yani.
Vallahi güzeldir benim gelinim. Köydeki Karpuz Festivali'nde güzellik kraliçesi seçilmiştir.
Hadi canım, inanmıyorum. Attın sen bunu. Öteki yarışmacılar anam karpuz muydular?
Yok canım. Köylük yer olduğu için yarışmaya katılan olmadı. Manolya tek yarışmacıydı.
Va va va. Ama anam başka türlü zaten kraliçe olmasına imkan yoktur.
Anamla iyi anlaşırlar desenize. Anamla Çengelköy Iyar Festivali'nde güzellik kraliçesi seçilmişti. Şuna bak. Ay.
Öyle mi? Allah Allah. Hayret.
Ay aspam. Bir de beni beğenmedi iyi mi?
Burada kuaför var mı? Yüzüme bakım yaptıracağım da.
Kuaför?
Anam seni kuaför kurtarmaz. Sen iyi bir estetik doktora git. Anca seni o kurtarır. Ameliyat falan olacaksın artık.
Beter. Beter'i bulun bana. Nerede bu beter?
Ana müsaadenizle ben kalkıp Beter'i arayayım. Şu dünyalar güzeli karısını burada yalnız koymasın. Haydi anam size iyi günler ha.
İyi günler.
İyi günler. Yine bekleriz, iyi günler.
Kesin Allah'ım cezalandırıyor beni abi. Şimdiye kadar yaptığım üçkağıtların cezasını ödetiyor bana. Yoksa niye bu Manolya'yı yollasın bana ya?
Ne olur abartma abi ya. İyice kaybettin kendini ya.
Yok yok. Yok abi.
Aklım şimdi başıma geldi. Yarından itibaren üç kağıda tövbe edeceğim Allah'ım. Hacca gideceğim. Zekat vereceğim Allah'ım. Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe.
Abi. Abi iyice uçsun sen ya.
Selim, aşağıdan sesler geldi. Biri mi geldi ha?
Bakın şimdi Beter'le nasıl eğleniyorum. Abdi dedeciğim gel. Beter bizim evdedir ha.
Allah, dedemle Manolya gelmiş Selim. Beni hemen sakla ne olur. Sakla.
Ya kız ona yazık ya. Korkutmasana adamı.
Kız şaka yapıyorum ha. Manolya. Manolya Hanım. Gel anam gel gel. Müstakbel kocam bekliyor seni. Kız yavaş koşma, yiyeceksin mi herifi, bekliyor burada.
Kurban olayım sakla beni Selim ne olur.
Şu divanın altına gir. Gir. Hadi.
Nerede? Ha orada. Tamam. Manolya Hanım. Gel anam, kocam bekliyor. Gel gel biraz. Aa, kocam buradadır.
Yok de, yok de ya.
Aman korkma, çık dışarı çık hadi. Deden yok, Manolya Hanım da yoktu. Çık dışarı.
Yoklar mı?
Ya yoklar be abi, hadi çık.
Hadi çık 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 hadi, kaldır şunu. Çık. Ha, kalk. Kalk anaya kalk. Şaka yaptım şaka.
Bu ne biçim şaka pembe ya? Ödüm patladı vallahi.
Beter ol inşallah.
Abdi dedeyle Manolya Menekşala'dalar.
Dedem var ya seni herkese sorar ha.
Yok deseydiniz, görmedik deseydiniz ya.
Sen merak etme. Ben seni o yamyam karıya yem etmem canım benim.
Sahi mi söylüyorsun pembe? Sağ ol pembe ya. Senin hakkın ödenmez vallahi.
Ama dur lan, gene tükmüklü öpüyor. Be be. Üf, ödenmez tabii, ödenmez. <laughs> Sana neler edeceğim. Seyret bakalım Beter Efendi. Anam.
Alo buyurun, kim arar?
Bir dost canım, gerçekte.
Pembe bir dost galiba. Gerçekten. Gacı ne istersin kız pembe, konuş.
Alçak köfte, ben tanıdı sesimi. Anam seninle konuşmayacağım. Sen şu Abdi dedeyi ver bana, Abdi dedeyi.
Bir dakika pembe. Abdi dede.
Buyur.
Pembe gacısı seni ister ha. Al.
Buyur. Ha. Alo. Buyur pembe bacı.
Abdi dede. Abdi dede. Anam benden duymuş olma ama şu anda yani elimize geçen habere göre Senin beter benim evde saklanıyor. Gerçekten.
Ne? Vay namussuz. Sizin evde saklanıyor demek.
Evet. Şimdi tabii ben yani tahmin ediyorum ki anam sen Manolya'yı alır direktman anam bizim eve gelirsin.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum, bir yere gitmeyin, bekleyin. Geliyorum.
Oldu dedeciğim. Bekliyorum canım. Ha, gecikme ha. Ulan beter yandın ha. Beter, beter.
Ha. Ha.
Deden aradı şimdi. Anam senin burada olduğunu öğrenmiş. Manolya'yı da aldım ha şimdi yola çıktım geliyorum dedi, usul usul geliyormuş.
Yine şaka yapıyorsun değil mi Pembe? Yemezler. <laughs>
Anam bak vallahi şaka yapmıyorum, gerçek diyorum ha.
Ne diyorsun ya? Olamaz. Olamaz abi. Ne yapacağım ben şimdi ya? O kadınla evlenemem ben Pembe.
Evlenirsin vallahi.
Ben pencereden atmak istiyorum kendimi.
Ya Beter dur dur gel otur
Anam dur.
Bırakın beni ya.
Beter.
Ay dur be.
Allah seni kahretmesin, durun.
Saçmalama, otur şöyle.
Öf, aman otur şuraya be. Şimdi biz kaçıncı kattayız? 2. Keşke ölse. Ama ölmezsin sen, en fazla kolun bacağını kırar oturursun.
Tamam o zaman. Fare zehri içerim. Nerede saklıyorsunuz fare zehirini çabuk? Böcek ilacı da ver bana.
Lan.
Ölmek istiyorum.
Dur be
Ya Beter deli mi?
Dur Allah belanı vermesin salak.
Beter dur.
Niye deli danalar gibi tozutuyorsun?
Pembe, ben o Manolya ile evlenemem ya. Tamam kadın olsa evlenirdim belki ama... bıyıkları var Pembe ya.
Olsun bıyığı olsun. Olsun bıyığı. Ne olur?
Ne olursun, ne olursun bir çözüm göster bana.
Olsun.
Ne olursun bir çözüm göster bana.
Yeter be. Yeter artık, dönüp dönüp durma, başımı döndürdü bu be.
Ay üf.
Üf. Dön bakayım ya da dön dön lan bakayım. Ha, güzel dönüyor ha.
Ne diyorsun ya?
Dön dön stop. Şimdi olduğun yerde dön.
Ha?
Dön dön dön. Döne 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 dön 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 döne gel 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 otur. Ha otur ha ha. İşte bak döndün döndün oturdun. Şimdi diyorum ki sen şimdi orada ne yaptın orada?
Döndüm.
Döndün.
Ha.
Nasıl döndün? Döndün döndün döne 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 döndün. Döndün geldin oturdun.
Ha.
Oturdun. Dönersin. Yani dön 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 dönünce ne oluyor?
Ne oluyor?
Manolya Hanım'la evlenmek olmuyor.
Nasıl dönersem yani? Ne diyorsun Pembe ya?
Şimdi ha anam bak anlatıyorum. Sen orada kalktın döne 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 döne.
Geldi yani dönüyorsun da hala döndün. Oturdun ya. Dönüyorsun dönüyorsun. Bak bak giderek bak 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 ne oldu ne oldu ne oldu?
Ne oldu?
Bak. Anam lolitop oldu.
Lolitop ne? Ne diyorsun ya?
Yani lolitop yani alkalı şeker oldu.
Ne? Hayatta olmaz.
Olur anam. Evlilik için ne lazımdır? Bir erkek anam bir kadın lazımdır. Anam madem sen yani erkek olamıyorsun, o zaman acıcık şöyle yaparsak ne olur? Yani evlilik olmaz yani yumuşattırırsak değil mi canım benim, yani şöyle yaparsak ne oluyor? Evlilik olmaz tabii.
Çok akıllıca be. Sen öyle taklit yaparsan gacı evlenmezsen ne?
Hayatta olmaz abi. Ölürüm de öyle yumuşak olmam ben. Delikanlı adam o hallere girer mi ya? Ne diyorsunuz siz be?
Peki sen bilirsin peki. O zaman sana Manolya Hanım'la bir ömür boyu mutluluk diliyorum.
Mutluluklar mı?
Mutluluklar diliyorum hanım. Şöyle bir dön bakayım sen.
Oldu mu pembe böyle ha? Ha?
Bakayım anam. Şşt kapa şu memeni kapa. Ama vallahi harika oldun anam sen. Demek ki anam bunun içinde varmış bir şeyler ha. Yoksa bu kadar iyi olmazdın ulan sen. Değil mi Betoş?
Betoş deme pembe bana. Zaten kendimi çok kötü hissediyorum. Yalnız sadece içeride böyle takılacağım ha. Dışarıya böyle çıkamam, bütün mahalleye rezil olurum vallahi.
Meraklanma güzelim. İstemezsen dışarı çıkartmayız seni.
Çek elini lan. Sapık mısın nesin be? Hadi.
Beter. Şimdi deden gelince seni yumuşak olduğuna şahitlik yapalım mı yapmayalım mı?
Bir zahmet yaparsanız iyi olur yani.
O zaman anam paranın ucunu göstereceğim. Bu devirde beleş şahit kaldı mı canım? Beleş şahit kaldı mı bu devirde? Çıkar anam çıkar ha. Ha, he, ha, ver, çıkar ver bana. Ha, ver.
Ne yapıyorsun ya? Pembe soydun beni ya.
Anam şimdi bir prova alayım bakayım.
Prova mı?
Ha, prova ha. Ha.
Nasıl yapacağım ya? Pemboş nasılsın pemboş ya?
Anam daha edalı yani seksi daha kadınsı böyle yani.
Pemboş.
Ha işte budur anam işte oldu. Ha işte bak nasıl güzel yapar dudağını.
Selamün aleyküm.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ay. Ay. Dedoş hoş geldin.
Uş, mendebur uzak dur benden. Ki bu karı kılıklı fotoğraf.
Aşk olsun tanımadın mı beni Dedoş? Benim ayol Betoş, Betoş.
Uzak dur, uzak dur.
Abdi dede, anam bu senin torunun Beter.
Beter mi?
Beter ya beter.
Ay lütfen bana Betoş deyin. Arkadaşlar bana Betoş der de. Sağ olsun Ejder, Hamza, Kazım, Tosun. Hepsi beni Betoş diye çağırır.
Allah Allah.
Teres bu ne hal? Nasıl yumuşadın böyle?
<laughs> Akşamdan suya bastırdılar, öyle yumuşadım. Dilinin zoruna bak. Ben ne bileyim nasıl yumuşadığımı. Bir baktım yumuşacığım Dedoş. <laughs>
En son seni gördüğümde erkektin. O kadar zamanda böyle nasıl değiştin?
Sorma Dedoş. İnsan ne oldum dememeliymiş. Ne olacağım demeliymiş.
Bu erkeklikten erken emekli olmuş dede, ben buna nasıl evlenirim?
Ha şunu bileydin kız. Ay kazanın örneği ne güzelmiş. Bir ara ver de şunun örneğini çıkarayım ha. <laughs> Dedoş.
Tövbe tövbe.